Let me tell you a secret. No one does when they begin. Facebook wasn't the first thing I built. I also built chat systems and games, study tools and music players, and I'm not alone. J K Rowling got rejected twelve times before she finally wrote and published Harry Potter. The greatest successes come from having the freedom to fail.
Yani bıkmadan denemeye devam etmezsen başaramazsın. Gerçekten de yeni başlayan hiç kimse ne yaptığını, yolun tam olarak nereye gideceğini net olarak bilmez. Hatta bazen dışarıdan bakınca her şey kusursuz görünür. Ama çoğu insan bir projeye başlarken kendini yüzde yüz hazır ve yeterli hissetmez. Ve büyük bir çoğunluk da bu yüzden başlayamaz bile. Mükemmel başlama isteği seni yıllarca bekletebilir. Ama başarının temelinde düşe kalka denemeye devam etmek vardır. Her ilk adım aslında gelecekteki en iyi işin hazırlık aşamasıdır. Adam Grant yaratıcılık üzerine araştırmalar yapıyor ve ona göre üretken insanların sırrı iyi fikirler için daha çok kötü fikir üretmeyi göze alabilmeleridir. Yani başarılı sonuçlar yüksek sayıda deneme yapanlar için doğal bir sonuç haline gelir. Tabi sadece başarısızlığı göze alabilenler denemeye devam edebilir. Böyle bakıldığında başarının bir diğer tanımı özgürce başarısız olma hakkına sahip olmaktır.